Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qu enfusakum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara. Aleyha melâiketun gilâzun şidâdun lâ ya'sunallah mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'marûn. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem müminler. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Tahrim suresiniñ altıncı ayetinde: Ey iman etkenler! Özüñizni ve aileñizni yaqıtı insanlar ve taşlar olğan ateşten qorçalañız. O ateşniñ başında qattı, sert Allahnıñ vergen emirlerine qarşı kelmegen ve özlerine emir etilgen şeyni yapqan melekler vardır, dep buyurğandır. Bu ayet endirilgende Hazreti Ömer radıyallahu anh Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem'den soradı. Ey Allah'ın Resulü, özümüzni qorçalamaqnı añladıq da, o ateşten ailemizni, qorantamıznı nasıl, nasıl qorçalaycaqmız? Resulullah aleyhissalatu vesselam şu cevapnı bergendir. Allah'nıñ sizge yasaq etken şeylerni olarğa da yasaq etiñiz. Ve Allah'nıñ sizge emir etkenlerini olarğa da emir etiñiz. İşte aileñizni cehennem ateşinden qorçalamaq bu şekilde olur, dep buyurğandır.
Bu topraqlarnıñ yetiştirgeni soñ büyük alimlerden Hamdi Yazır, Elmalılı Hamdi Yazır degen bir alim bu ayetni açıqlap, aileñizni cehennem ateşine alıp varacaq fitne ve isyandan qorçalap, Allahnıñ emirlerine itaat etmelerine çağırıñız cümlesinen bu cümlesinen açıqlamaqtadır. Yani Allahqa isyan degil, itaatke davet ete ve er insannıñ öz nefsinden mesül olğanı qadar aile azalarından da cevapkâr olğanını hatırlata. Böyleliknen, aynı mananı ifade etken bir hadis-i şerifinde Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm şöyle buyurğandır. Epiñiz çobansıñız ve epiñiz sürüñizden mesülsiñiz dep buyurğan. İdareci insan çobandır ve kimniñ başlarında tursa, olar içün cevapkârdır. Erkek ailesiniñ çobanıdır ve aile azalarından sorumludır, mesüldür. Qadın qocasınıñ evinde çobandır ve o da balalarından, qocasınıñ malından, mülkünden sorumludır, mesüldür. Aziz qardaşlarım, oquğanım hadis-i şerifte cevapkârlıq zıncırı birinciden ve esasen aile reisi ana-babadan başlana. Er şeyden evel sen kendiniñ diniñ emir ve yasaqlarına keregi kibi uyup, uymağanından cevapkârsıñ. Soñ daa ev halqından bu meselede mesülsiñ. Demek, balalarına ögretip, alışmağa qolay olğan yaşlarında ibadetlerni sevdirip ögretmekten, bularnıñ yapıp yapmağanlarına, haramlarnıñ çirkinligi aqqında añlatmaqtan, elâlnıñ tatlılığını bildirmekten sen sorumlusıñ. Ana-babanıñ evindeki çobanlığı hane halqını körip diqqat etmesiniñ manası budır. Qıymetli dindaşlarım, evel ezelden qoranta azaları bir-birine nesil-nesilden büyüklerimizden qalğan din bilgilerimizni, urf-adetlerimizni, tarihimizni ögretip terbiyeni eñ yüksek derecede tuta ediler. Afsus ki, bugünki künde bu şey ğayıp olıp gitti.
Sovet devrinde terbiye olğan büyüklerimiz qızları uzun anter kiygende sevmek yerine, quvanmaq yerine bu işke qarşı çıqalar. Toylarnı urf-adetlerimizge köre yapmayıp, ille de içki taqıştıralar. Onıñ içün bizim omuzlarımızğa ağır vazife tüşe. Öz qorantalarımıznı, öz balalarımıznı İslâm dinine, urf-adetlerimizge köre terbiyelemek. Bunı yapmaq içün aile temelini nikâhnen sadıq eteyik. Nikâhsız munasebetlerden, zinadan uzaq turayıq. Hazreti Ümerniñ sözünen devam etem. Hazreti Ömer de, dey ki, apayım, vaazda da aytqanım kibi, ateşnen menim aramda bir perdedir dep buyura. Kalbim haramdan onıñ içün sükünet tapar dey. Sözüni hiç unutmayıq. Aile içinde olğan problemalarnı, sıqıntılarnı Allahnıñ eñ sevmegen elalı olğan ayrılıqqa qadar alıp varmayıq öz qorantalarımıznı. Ağır başlı olayıq, sabırlı olmağa tırışayıq. Aile içinde şiddetten uzaq turayıq. Aile azaları bizge Allahnıñ bir emaneti olğanını hiç bir zaman unutmayıq. Aile içinde mahremiyet, mahremiyetke diqqat eteyik. Ailedeki sırlarımıznı qorçalayıq. Unutmayıq ki, insannıñ cenneti evidir. Bu meselede Yüce Allahnıñ ve onıñ elçisiniñ sözlerini hutbemniñ hutbemni bitirmege isteyim, hutbemni yekünlemege isteyim. Qadınlar siz içün bir örtüdir, bir perdedir. Siz de olar içün bir örtüsiñiz, dep buyura Allahu Teala. Hiç bir baba balasına yahşı terbiyeden daha qıymetli bir şey, daha qıymetli bir bahşış veralmaz, dey Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala cümlemizge hayırlı yuvalar qurğan, öz yuvasına saip çıqqan qullarından cümlemizni eylesin. Allah Teala'nıñ bizge belli bir vaqtınca vergen o emanetlerge saip çıqqan, qadrına yetken, vaqtında qadrına yetken, iş işten keçkenden soñ degil, vaqtında qadrına yetken, qıymetini bilgen qullarından eylesin inşallah.
Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi. Sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulafai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali zevi's sıdkı vel vefai ve anil ansari vel muhacirin ve tabi'ine ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat bi rahmetike. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Oquğanım ayette Allah Teala buyura ki, şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.